Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abi şimdi niye video gelmiyor bir. E, bayağı önceden kanalı açmıştım ve kanal hesabını kaçırmıştım ve artık şimdi video gelecek. Umarım sık sık video atabilirim, sizi sevindirebilirim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman bugün konumuz abi ciddi. Hem de bayağı ciddi. Eskilerin eskisi. Pokemon. Evet, Pokemon Sun and Moon Unbroken Bonds yetmiş iki P G S, yirmi dört Pix sticker ve mini notebook gift. Bu arada ben ilk defa açıyorum. Abi şuna bak. Burada şuradaki şeylerini çıkardım. Şimdi video iki saat olmasın diye. Hemen şöyle abi açmaya başlayalım. Ve abi stickerlar bunlar sanırım. Bunlar notebook gift ise. Şurada bir yumuşaklık hissediyorum. Umarım kötü bir şey yoktur. Abi şöyle. Venusaur, Nidoking, Pikachu, bir Pokemon. Ee, şöyle abi yapalım. Jigglypuff, Meowth, bunları gördük. Ee, Golduck ismini bilmiyorum. Battle, Venonat, Rattata ne bilmiyorum ama Butterfree. İyi. Ben bunu kullanmayacağım bu arada. Çünkü ben bunu çocuğuma saklayacağım. Ve abi bunu kaldırmadan önce bir beğenmenizi ve abone olmanızı alırım. Çünkü bunun altında şimdi evet kart var ve evet mevzu burada. Ama şuna da bir bakalım. Abi eş var. Yani güzel kart var. Yani güzel. Burada kaç liraya aldım diye soracak olursanız yüz yirmi, yüz otuz lira. Nereden aldım? Civil'den aldım. Bu arada Afyonluyum ve Park Afyon'da da vardı. Afyonlu kardeşlerimiz için. Bir saniye. Of, tamamdır. Sana artık ihtiyacımız yok. Evet abi şöyle bir başlayalım. Zubat var. Golduck, Psyduck, Blaziken, Wo, Pikachu. Peri enerjisi şey İngilizcesini bilmiyorum. Yine peri enerji. Electabuzz, Charmander, Charmander, Charjabug. Burada bunlar sahte de olabilir, bilmiyorum. Onlara yaz, yazamıyorsunuz sanırım, bilmiyorum. Emolga çok severiz. Espeon çok severiz. Skarmory. Şurada bir Salandit gördüm. Sizzlipede, Salandit ve Cottonee. Universal Pokemon yok mu? Potion, Big Chatter, Switch, Ho, Space Rope, Ponyta, Cecily, Articuno, Copperajah, Flannery, Chantina, yine bir Chantina.
Şöyle biraz bakalım. Porygon Z, Tauros, Potion, Ho, Nidoqueen. Abi bu niye bükülüyor? Ee, Shuppet, Mesprit, Mew, Potion. Bayağı fazla gittim. Abi Ho üç tane çıktı. Saydım kafamda üç tane çıktı abi. Ho, Great Ball, Togepiss, Heliolisk, Zebstrika, Togekiss, Omastar, Cufant ve Dran, Durant, Durant. Ve abi oha. Oha, sen ciddi olamazsın. Mewtwo E X. Arkadan da var abi, E X'ler bir araya gelmiş. Mewtwo E X, Smilos E X, Appletun Universal Warrior, Tapu Koko Warrior, Sandry V Max abi çok güzel olmuş. Charmander. Ve abi en sevdiğim Pokemon Charmeleon. Pikachu, Electabuzz, Blaziken, Goomy, Blabby, Sandile, Tyranitar, Galarian Linoone, Hariyama, Larvitar, Mankey, Furfrou, Eevee, Eevee, Persian, Snorlax, Arkadaşlar onun ismini okuyamıyorum. Chansey, Kangaskhan ve Buneary. Buneary. Evet abi bayağı bayağı güzel bir kutuydu yani Pokemon fanı fanlar için bayağı dolu dolu kutuydu. Şöyle abi yerine koyalım özenle. Özen. Özen önemli abi. Derken Allah ne verdiyse atan ben. <sighs> Şöyle abi. Şunu, şunu da böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük sona geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.